Latince adı Allium porrum olan pırasa yetiştiriciliğine kısacık bilgiler vermek vereceğiz. Pırasalar bilindiği üzere doğrudan tohum ekimiyle yetiştirilebildiği gibi daha önceden hazırlanmış fide ocaklarından elde edilmiş fidelerle de üretilebilir. Bu fideleri istersek de fide üretim firmalarına yaptırabiliyoruz. Pırasalarda en önemli uygulamalardan birisi gübreleme. Gübrelemeyi kırk kilogram azotlu gübre, elli kilogram yüzde on altı ile on sekizlik süperfosfat, otuz kilogram da yüzde kırk sekiz ile ellilik potasyum sülfat şeklinde uygulayabiliriz. Verecek olduğumuz azotlu gübreyi de bir bölü üçünü işte bir amonyum sülfatla, diğerini yine yüzde yirmi birlikle yüzde yirmi altılık amonyum nitratla olacak şekilde üçte ikisini ayarlamalar yapabiliriz. Ancak günümüzde artık damla sulama sistemi kullanılıyor. Bu gübre ihtiyacını tamamıyla fertigasyon şeklinde damla sulama sistemiyle verebiliriz. Pırasada kırk elli santimetrelik bir aralık vermek durumundayız. Zaten bu damla sulama sisteminde standart aralıklar oluyor. İçinde rahat bir şekilde çalışabilmek için. Direkt tohumdan yapacak olursak iki iki buçuk santim derinliğinde tohum ekimini yapmamız lazım. Sıra üzeri mesafeyi de altı çarpı sekiz santim olacak şekilde ya da işte on santim aralık olacak şekilde ayarlayabiliriz. Pırasa yetiştiriciliğinde bazı hastalık ve zararlar da var tabii ki. Pırasa güvesi zararlardan birisi, yaprak galeri sinekleri, kırmızı örümcekler e, pırasaya üretimini sınırlandıran ya da etkileyen zararlar arasında yer alıyor. Pırasa uç çürüklüğü, heterosporium yanıklığı, pırasa mavi ve yeşil küf hastalığı gibi hastalıkları, fungal hastalıkları da var. Özellikle bu heterosporium yanıklığında e, toprakta canlılığını uzun süre muhafaza edebilen bir hastalık bu. Şimdi bu e, bitkiler arasında gezerken de bu uç yanıklığı olan, uç çürüklüğü olan e, pırasaları görebiliyoruz. Evet, şimdi burada yakınlaşıyor bakın. Pırasa beyaz uç çürüklüğü hastalığı diyoruz buna. Pırasa, e, bu fideden dikimi yapılan bir pırasa, pırasa bahçesi. Antalya merkezde. Kışlık bir sebze bilindiği üzere. Aslında kışlık ve yazlık üretimleri de var. Ee, Antalya'da kış mevsiminde e, yapılırken yayla bölgelerinde yaz mevsiminde yapılabilen serin iklim sebzesi. On beş yirmi derecelik e, hava sıcaklığı optimum sıcaklık olarak bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Videonun devamında Antalya'nın Korkuteli ilçesinde pırasa üretimi yapan bir üreticiyle kendi pırasa bahçesinin başında yapılmış küçük bir röportajı göreceksiniz. Evet, hasat aşamasına gelen pırasamız, köklerini gördünüz az önce.
Kırmızı örümcek. Geçen gün bir iki, ha işte bak. Şu kırmızı örümcek işte, Fransa'nın kırmızı örümceği.
Hmm.
Bunu ilacını atma, kına gibi olur var ya, kına yakmış gibi. Şu kırmızı örümcek. İşte. Daha yeni başlıyor, çok az var.
Antalya'ya gidelim kocaman. Benimkinlerde de değişik bir şey var.
Kıpkırmızı eder bunu var bir hafta ilacı.
Bu sene memnun musunuz peki?
Farklı bir, aha bak bunun gibi
Memnunuz ya.
Kaç, e, dikim mesafesini kaç yaptınız?
kuruyor şey yapıyor. Hastalık mı bu yoksa vakti geldiğinde bu
Uçları vakti geldiğinde bak şu genelde burada şu olur abi bak şurada
yetmiş beş dizi arası.
Üzeri
burada şöyle bembeyaz
Pırasa arası on santim.
on santim.
olur astırır.
Çeşit var mı? Normal
İnegöl.
Bembeyaz olur boya bu
İnegöl diye geçiyor.
Evet.
yeşil lazer bozar.
Fiyatlar ne, neydi?
Fiyatlar iki lira.
Onun da dediğim gibi litresi iki buçuk milyar abi.
iki liradan gitti. Pazarcıya veriyorsunuz.
Evet, toptan iki lira.
Ufağını aldık yüz miligramlığına üç yüz lira.
Tamam. Ne kadar sürede bu hale geldi?
Hem de şeydir o.
dört ayda.
Çok suya karıştırıyor onu.
dört ayda.
Aynen yüz yirmi gün.
Yani fideyi ne zaman diktiniz? Buradan düşünürsek.
Biz Mayıs'ta.
O üç yüzü
Mayıs'ta diktiniz.
Evet.
Uzun bir dönem.
dört yüz litreye falan mı karıştırıyor? Ha pardon, yüz gramı dört yüz litreye mi karıştırıyor?
Dönemde ne kadar aldınız verim olarak?
Öyle bir şey miydi o?
sekiz on ton civarında.
Hemen hemen. Aynen.
sekiz on ton civarı.
Bir dönümden.
Az karıştırıyorum ama çok etkili.
Evet.
Çok da pahalı.
Tamam.
Bizim
Evet. Olsun. Olandan korkmayın hiçbir zaman. Olmayandan kork.
ufak mı alıyor musun sen?
Ufak istiyor adam.
Allah Allah.
Ya ufak ufak bağ her zaman iyi olur Abdurrahman.
He, tamam. Ana uçuyorlar ona bak.
Bu şirkete veriyoruz.
Kökleriyle e, birlikte hasat edilmesi tavsiye olunuyor her zaman.
Et yap.
E, bu şekilde demetler haline gelecek şekilde belli büyüklüğe gelmiş, hasat aşamasına gelmiş pırasalar hasat edilip e, demetler haline getirilip pazara sunulabiliyor ya da e, arazinin başından arazinin başından e, pazarcılara e, verilebiliyor ya da
Ulan Ahmet Avutmacı da.
Nasılsın amcam, iyisin?
komisyona, hallere gönderilebiliyor. Büyük bir emekle sarf edilen, yetiştirilen pırasaları yetiştirecek olan üreticilerimize bol kazançlar diliyorum.
Buradan da Korkuteli'de Datköy'de. İyi Allah'a şükür geldik. İnşallah pazartesi günü de başlayacağız. Okullar açıldı bizim. Tamam. Köy okulu olduğunda. Kocaman kolay gelsin. Eyvallah. Köylerimize bakalım dedik. Ne diyorlar? Ne diyorlar? Tarlalar. <laughs>